Evet, kosinüs 180'in değerini bilmemiz gerekiyor. Kosinüs 180 arkadaşlar eksi 1'e eşit. Sinüs 270'in değerini bilmemiz gerekiyor. Eksi 1'e eşit. Kotanjant 225'i de kotanjant 180 artı 45 diye yazarsak 3. bölgede kotanjant artı olduğu için kotanjant 45 eşit. Bu da yani artı 1'e eşit olmuş olur. Öyleyse C en büyük, A ve B birbirlerine eşit. Cevabımız E şıkkı olmalı. Hepsini sinüs yaparsak işimiz kolaylaşacak. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. O yüzden buna sinüs 43 diyebilirim. Buna ise sinüs 25 diyebilirim. Bu zaten sinüs 43. Sinüste ise birinci bölgede açı büyüdükçe değeri büyür. Yani sinüs 43 daha büyük olacak sinüs 25'ten. A ve C birbirlerine eşit ama B'den de büyükler. Cevabımız E seçeneği olmalı. Kosinüs 4. bölgede artı ama önüne eksi geldiği için burası eksi oldu. Sinüs 4. bölgede eksi. Tanjant 3. bölgede artı ama önünde bir eksi var, bu da eksi oldu. Kotanjant 3. bölgede artı. ABCD'nin işaretleri sırasıyla eksi, eksi, eksi ve artı olmalı. İlk olarak kosinüs 2. bölge eksi olacak. İkinci bölgede sadece sinüs artıydı. Burası kosinüs 3. bölge eksi olacak. Eksi ile eksinin çarpımı eksinin işaretini artı olduğunu bulduk. Sinüs 2. bölgede artı ama 4. bölgede eksi, çarparsak eksi olur. Tanjant 2. bölgede eksi, tanjant 4. bölgede eksi, çarparsak artı olur. Öyleyse cevabımız artı, eksi ve artı olmalı. Kosinüs 0 arkadaşlar 1'e eşit. İşaret o zaman artı olur. Sinüs 91 ikinci bölgede sinüs artı biliyorsunuz. Dördüncü bölgede tanjant eksi. <clears throat> Kosekant demek 1 bölü sinüs demek. Sinüs 90'da 1 olduğuna göre dolayısıyla bir de önünde eksi var. Eksi 1 olur. İşaret olarak eksi olur. Sırasıyla artı, artı, eksi ve eksi. Cevabımız D seçeneği olmalı. Kosinüs 40 normalde birinci bölgede artı ama önünde eksi olduğu için bunun işareti eksi oldu. Kosinüs biliyorsunuz eksi yutar. Yani biz bunu artı kosinüs 110 gibi düşünebiliriz ama 110 ikinci bölgede olduğu için ve kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için işaret olarak eksi. Tanjant eksiyi kusar. Yani eksi tanjant 70 olur. Tanjant 70 artı ama önünde eksi var. Kotanjant da eksiyi kusar. Bu eksi dışarı gelir. Bunu artı yapar. Yani kotanjant 10 da birinci bölgede hepsi artı olduğu için kotanjant 10 da artıdır. Öyleyse eksi, eksi, eksi ve artı cevabımız A seçeneği olmalı.
Bir ABC üçgeninde A açısı, B açısı ve C açısının toplamlarının 180 olduğunu biliyoruz. A ile B açılarının toplamı yerine 180 eksi C yazılabilir. 180 eksi C açısı yazılabilir. Dolayısıyla şurası ne oldu? Kosinüs 180 eksi C açısı oldu. Artı bir tane de burada kosinüs C açısı var yanında. 180'de isim değişikliği olmazdı. Yine kosinüs C olur. Fakat burası ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs C olur. Yanında da artı kosinüs C var. Toplandığında da cevabımız 0 olur. X'in derece cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi sekant demek 1 bölü kosinüs demek. Kosekant demek 1 bölü sinüs demek. Bunların çarpımlarının negatif olması birinin eksi birinin artı olmasıyla mümkün. O da hangi bölgede olabilir? Şimdi birinci bölgede olsa ikisi de artı. İkinci bölge olabilir. İkinci bölgede kosinüs eksi, sinüs artı. Üçüncü bölgede olamaz çünkü ikisi de eksi. Ama dördüncü bölgede olabilir. Çünkü kosinüs artı, sinüs eksi. Yani birinci bölgenin ve üçüncü bölgenin olamayacağına karar verdik. Ya ikinci bölge ya da dördüncü bölge. Gelelim ikinci bağıntımıza. İkinci bağıntımızda da tanjant x ile sinüs x çarpıldığında pozitif çıkmışsa ikisi aynı işaretli olmalı. Eğer ikinci bölgeyi şöyle devam ettirirsek ikinci bölgede tanjant eksi sinüs artı olmaz. Dördüncü bölgeye bakarsak ikisi de eksi olduğu için olur. Öyleyse ikinci bölgede elendi. Cevabımız dördüncü bölgede olmalı. Yani 270 ile 360 arasında olan 320 bu olabilir. Ha, bizden olamayanı istemiş. Eksi 50'nin esas ölçüsü üzerine 360 eklersek 310 derece olur. Bu da olur dördüncü bölgede. 700 derecenin esas ölçüsünü bulursak 360 çıkarttık. Geriye ne kalır? 340 kalır. Bu da olur. Değil mi? Bu da dördüncü bölgede. 1050'nin esas ölçüsü ne yapar? Normalde 1080 olduğuna göre eksi 30. O da 330 yapar. Bu da dördüncü bölgede. Bu da olur. 1200'ün esas ölçüsü. Bundan 1080 çıkartırsak esas ölçüsü 120 olur. Bu dördüncü bölgede olmadığı için bu olamaz. Birinci maddeyle başlayalım. Birinci maddenin sol tarafında, eşitliğin sol tarafında sinüs pi eksi x var. Pi'de isim değişikliği olmaz. Bu sinüs x olur. Eşitliğin sol tarafı. Sağ tarafına bakalım. 360'ta da isim değişikliği olmaz. Fakat burası birinci bölge. Evet, 360'tan fazla. Birinci bölgede olduğu için sinüs artı. İkinci bölgede sinüs artı. Birinci eşitliğimiz doğru. Geçelim ikinci eşitliğimize. Tanjant 180'de isim değişikliği olmaz ama üçüncü bölge değil burası. 180'i geçmiş. Ha, üçüncü bölge pardon. O yüzden artı olacak. Burası ikinci bölge olduğu için burası eksi tanjant x olacak. Yani eşit değil. Üçüncüsüne bakalım.
Kosinüs bir defa eksi yutar. Burayı eksi parantezine alırsam burası pi eksi x olur ve o eksi i kosinüs yutar. Yani başa geçmesine gerek yok. 180'de isim değişikliği olmadığı için burası kosinüs x olacak. Ama ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için burası eksi kosinüs x olmalı. Sağ tarafa geçelim. 180'de yine isim değişikliği olmaz. Kosinüs olur. Ve burası üçüncü bölge. 180'den fazla olduğu için üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için bu da eksi. O zaman eşit. Birinci ve üçüncü eşit. İkinci ise yanlış dememiz gerekiyor. İşleminin sonucunu bizden istemiş. Bunların esas ölçüsünü bulacağız. 1035'i 360'a bölersek kalan ne olur? 2 tane 360, 720, 315 olacak. Bunun esas ölçüsü. O zaman buraya kotanjant 315'i yazalım. Eksi 660'ın esas ölçüsü 360'a bölersek kalan 300 olur. Sinüs 300 zaten 360'tan küçük. Tanjant 60 da zaten 360'tan küçük. Daha sonra bu 315 yerine 360 eksi 45 yazarsak 360'ta isim değişikliği olmaz. Burası eksi kotanjant 45 olur. Yani eksi 1. Buradaki 300 yerine de 360 eksi 60 diye yazarsak burası da kosinüs 60 olur. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 dördüncü bölge olduğu için. Buradaki sinüs 300 yerine yine 360 eksi 60 yazarsak burası da eksi sinüs 60 olur. Yani eksi kök 3 bölü 2. Tanjant 60 da kök 3'e eşitti. Bunları ezbere biliyoruz. Payda işlersek üst taraf eksi 3 yapıyor. İkileri yazmıyorum çünkü aşağıdaki 2 ile gidecek onlar. Alt taraf ise eksi 3 kök 3 yapıyor payda işlediğimizde. İkiler gitti. Bir de eksi 3'leri sadeleştirirsek 1 bölü kök 3 oldu. Şıklarda yok. Kök 3 ile genişletirsek cevabımız artı kök 3 bölü 3. Yani B seçeneği olmalı. Hangisi sinüs 200'e eşit değil diye sorulmuş. Önce sinüs 200'ü 180 artı 20 yazıp birinci bölgeye bir taşıyalım. Bu da sinüs 20'ye eşit fakat burası 3. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sinüs 20'ye eşit. O zaman bu doğru. Sinüs eksiği kusar yani dışarı alır. Dolayısıyla bu da doğru. Bunu ben 360 eksi 20 diye yazarsam sinüs 360 eksi 20. Bu da sinüs 20'ye eşit olur ama 4. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sinüs 20'ye eşit olur. Bu da doğru. Bunu ise kosinüs 90 artı 20 diye yazıyorum. 90'da isim değişikliği olur. Yani sinüs olur. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sinüs 20. Bu da doğru. Son olarak kosinüs 290'ı 270 artı 20 diye yazarsak isim değişikliği olur. Sinüs 20 olur ama dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için bu artı sinüs 20'ye veriyor. Yani buna eşit değil.
Sinüs birinci bölgede artı, kosinüs birinci bölgede artı, 222 tanjant 222 tanjant 180 artı 42 diye yazarsak ne yapar bu? Tanjant 42 yapar ama üçüncü bölge olduğu için artı. 2222'nin esas ölçüsünü bulmak istiyorum. 2222'yi 360'a bölüyorum. 5 tane 360 1800, 6 tane 360 2160 yapar. Ve geriye de 62 derece kalır. 62 derecede zaten birinci bölgede olduğu için bu da artı. Cevabımız hepsi artı. Öncelikle hepsini sinüs yapmak istiyorum. Sinüs 5 yerine sinüs 85 yazarsam birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsü kosinüslerine eşitti. 180'i de 12'ye bölersem burası da sinüs 15 olur. Hepsi birinci bölgede ve hepsi sinüs. Öyleyse sinüslerde birinci bölgede açı büyüdükçe sinüsün değeri büyüyeceği için açısı en büyük olan B en büyük olur. Sonra C, açısı en küçük olan A da en küçük olur. Cevabımız acaba olmalı. Sıralama sorularında hepsini sinüs ve tanjant yapıp birinci bölgedeki karşılıklarını bulacağım. Bu zaten tanjant. İsmi değişmesin diye bunu 180 eksi 70 diye yazıyorum. Ve tanjant 70'e eşit oldu. Fakat ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için eksi tanjant 70 oldu. Sinüs 130'u da 180 eksi 50 diye yazabilirim. Bu da sinüs 50'ye eşit oldu ama artı. Çünkü sinüs ikinci bölgede artı. Kosinüs 345'in isminin değişmesini istiyorum. O yüzden 345 yerine 270 cinsinden 270 artı 75 yazıyorum. Bu da kosinüs, pardon isim değişikliği oldu. Kosinüsün ismi sinüse dönüştü. Açıyı da yanına aynen yazdık. Sinüs 75 dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için bu da artı. Kotanjantın isminin değişmesini istiyorum. O yüzden 200'ü siliyorum. Yerine 270 eksi 70 yazıyorum. Bu da tanjant 70 oldu. Fakat burası kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede artı. Tamam. Tanjant 70 eksi olduğu için A en küçük olmalı. O yüzden sadece bir şıkkı eleyebilirim. Bu üçünde ise bir defa tanjant 45'i geçtiği zaman sinüsün bütün değerlerinden büyüktü. D en büyük olmalı. O yüzden iki şıkkı daha eledim. D en büyük, A da en küçük. Bu ikisini sıralarken de birinci bölgede sinüste açı büyüdükçe değer daha büyük olduğu için C de B'den büyük olmalı. C de B'den büyük olan A seçeneğinde var. Burada ise C B'den küçük verilmiş.
Şekilden yararlanarak şuradaki x ve y hakkında yorum yapacağız. Bir defa bu üçgende 90 derecelik bir açı olduğuna göre x açısı ve y açısı dar açıdır. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunacağı için y açısı x açısından kesinlikle büyük. O zaman A şıkkını eleyebilirim. Y büyük, Y büyük, Y büyük, Y büyük. Şimdi diğer büyük üçgene bakarsak T açısının karşısında 3 var. Z açısının karşısında 4 var. Yine büyük açının karşısında büyük kenar bulunacağı için Z açısı da T açısından büyüktür. Z T'den büyük değil, bunu eledik. Z T'den büyük, Z T'den büyük. Bunu da eledik. Kaldı iki şık. Bundan sonra şunu kullanmak istiyorum. Örneğin küçük üçgende arkadaşlar Y'nin karşısındaki kenar X'in karşısındaki kenarın iki katı değil mi? 1'e 2. O zaman büyük üçgende de aynı şey olsaydı. Büyük üçgenin şimdi bu kenarı 4. Ve şuradaki açı Y açısı olsaydı. Ve burası dik ya zaten. O zaman Y açısının karşısındaki kenarın ne olması gerekirdi? 2 katı olması gerekiyor ya Y'nin karşısındaki kenar. O zaman buranın 8 olması gerekirdi. Yani buranın Y açısı olması için buranın bayağı böyle büyük olması gerekiyor 8 olması için. Dolayısıyla Y açısı kesinlikle T açısından büyük. Y T'den büyük olan da E seçeneğinde var. C şıkkını eliyorum.